Evet efendim, bugün on altı Kasım iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Kasım ayı olmasına rağmen e, güzel bir havada Bükreş Türk Şehitliği'ndeyiz. Kamu kurumlarımızın, Büyükelçiliğimizin himayesinde Yunus Emre Enstitüsü, Türkiye Maarif Vakfı, TİKA ve Türk İş Adamları Derneği'nin e, katkılarıyla burada şehitlere vefa başlığı altında bir etkinlik gerçekleştiriliyor. Şehitliğe Cumhuriyetimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüz birinci yılı dolayısıyla yüz bir tane e, ağaç dikilecek. Bununla ilgili törendeyiz. Bükreş Türk Şehitliği'nde. Şehitlik anıtımızı görüyorsunuz. Her yıl on sekiz Mart'ta burada büyük bir tören gerçekleştirilir. otuz Ağustos'ta gerçekleştirilir. Diğer dini ve milli günlerimizin bazılarında da buralarda tören gerçekleştiriliyor. Şehitlik anıtımızın yazıları da okuyalım. Bu anıt Birinci Dünya Savaşı Harbi sırasında bin dokuz yüz on altı on yedi yıllarında Romanya'da şehit düşen Türk askerlerinin anısına yapılmıştır. iki bin yılında. Anıtın sağ tarafında da aynı sözlerin Romencesi yer alıyor.
Yavaş yavaş başlayabiliriz. Zaten e, bugünkü faaliyetimizin önemli kısmı e, konuşma ve e, beyanlar kısmı değil, e, iş kısmı. E, hepinize öncelikle günaydın. E, güzel, güneşli bir Bükreş sabahında e, Türk toplumu ve Roman dostlarımız olarak bir araya gelmiş bulunuyoruz. E, geçenlerde e, buraya yaptığımız bir ziyarette sohbet sırasında şuradaki bazı boş alanları e, gördük. Acaba dedik buraya e, bir güzellik yapıp e, hem e, bir e, ortak faaliyet, e, güç birliği, el birliği yaparak hem de e, şehitlerimizin ruhu şad olsun, bu şehitliğimizi daha da güzelleştirmek amacıyla ve ayrıca tabii ki doğaya yapabileceğimiz bir katkı olarak e, buluşup e, buraya fidan dikebilir miyiz diye düşündük. E, çok sağ olsun arkadaşlarımız hemen bu fikri e, bir fikirden e, fiiliyata geçirdiler. E, öncelikle Tabii ki e, Yunus Emre'ye, e, TİKA'ya, Maarif'e e, ve e, T İ A'da e, katkılarından dolayı, enerjilerinden dolayı bu güzel düşünceyi e, kuvveden fiile geçirme konusunda çok hızlı hareket etmelerinden dolayı ben çok tebrik ediyorum hepinizi. E, sizlere de burada olduğunuz için bugün çok teşekkür ediyorum. E, fidan dikmek kadar, ağaç dikmek kadar insana huzur veren, e, hem insana bir mutluluk veren, hem de e, doğaya güzel bir katkıda bulunan başka çok az böyle bir e, yatırım var. Bu çok ciddi bir yatırım. E, ve o kadar güzel bir yatırım ki ağacı dikiyorsunuz ve siz belki görmüyorsunuz ağacı. Sizin çocuklarınız görüyor. Çocuklarınızın çocukları görüyor. E, onlara, insanlara gölge yapıyor. E, yapabileceğimiz en ulvi işlerden biri olarak da düşünüyorum ben. Şahsen e, kendi hayatımda son beş on senede bunu bir hobi olarak da açıkçası yapıyorum. E, hatta e, gidip böyle İsveç Büyükelçiliği'nin e, bahçesinden, e, İsveç Büyükelçisi'nden ricayla şöyle elma kadar büyük meşe palamutlarını aldım adamdan ama şaşırdı. Ya biraz garip bir diplomat herhalde falan dedi. Bir girişimde bulundum. E, sonra bunları diktik. Bugün de e, benzer bir e, faaliyeti hep birlikte yaptığımız için böyle e, çaylarımızla, kahvelerimize, poğaçalarımızla bütün imkanlar için de teşekkür ediyoruz. E, ben katkısı olan olacak ve bugün e, izleyecek veyahut da enerjisiyle fidanları dikecek, onları sulayacak, e, bundan sonra burayı e, buraya bakacak ve sulayacak arkadaşlarımızı, ziyaret edecek arkadaşlarımıza canı gönülden e, teşekkür ediyorum. E, sağ olun, var olun.
Sağ olun. Peki.
Valla çok Büyükelçim o kadar güzel anlattı ki ne diyeyim, çok güzel bir iş oluyor. Hem e, anlamlı bir günde Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında yüz bir tane ağaç e, dikiyoruz. Hem doğaya katkı veriyoruz. Çok keyifli, hakikaten güzel bir iş yapıyoruz. Hem de bize bırakılan bu güzel e, mirası korumamız lazım, güzelleştirmemiz lazım. E, ona da katkı sağlıyoruz. E, şansımıza hava da gayet güzel. E, onun için ben de katkısı olan, bu işi düşünen, e, bu fikri geliştiren herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da burayı korumaya, bu ağaçların e, bakımına, e, bunlara da dikkat etmemiz e, gerektiğini düşünüyorum. Herkese de duyarlılığından dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Ya Büyükelçimizle birlikte burayı e, Cumhuriyet Bayramı'nda ziyaretimizde e, kendisi de az önce bahsettiği üzere bir e, ağaçlandırma, yeşillendirme çalışması yapalım demiştik. Hemen e, bunu dedik yani hemen organize edebiliriz. Sağ olsun TİAD hemen e, bu talebimize karşılık verdi. Fidanları tedarik etti. Sadece fidanlar da değil tabii ki. Birazdan size arkadaşlar fidanların nasıl dikilmesi gerektiğine dair bazı teknik bilgiler de verecekler. E, fidanlarla beraber besleyici toprağını ve bazı besleyici e, maddelerin de nasıl ekileceğini, dikileceğini hepsinden bahsedecekler. Bunları da sağ olsun TİAD yine e, destekledi, aldı. E, aynı zamanda işte Pantep bugün ikramları karşıladı sağ olsunlar. Maarif Vakfı öğrencileriyle e, birkaç tarım aletiyle bugün aramızdalar, personeliyle aramızdalar. E, TİKA'mız burada sağ olsunlar. Ve tabii ki siz değerli katılımcılar, en büyük emek bugün sizlerin olacak. Yani burada hepimizin Romanya'da dikili bir ağacı olmuş olacak. Büyükelçimizin dediği gibi biz görmeyeceğiz ama bizden öncekilerin diktiği ağaçların meyvelerini biz bugün yiyorsak bizim diktiklerimizi de inşallah bizden sonrakiler yiyecek ya da gölgesinde serinlemiş olacaklar. Ben başta Büyükelçimiz olmak üzere bütün kurumlarımıza ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ee, Barbaros Bey burada mı?
Burada.
Gelin buyurun.
Şimdi bu işin teorisi bitti, pratiği artık.
Evet.
Bence buraya gelin.
Gel gel şöyle.
Bir şey söylemek ister
Burada.
Ee, ben de bir iki cümle söyleyeyim Sayın Vekilim.
misiniz Alparslan Bey? Tabii Alparslan Bey'in.
Evet, vatan kolay kazanılacak bir şey değil. Bu zor şartlarda, o, o, o günün tarihi şartlarında burada şehit olmuş şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve e, vatandaşlarımız hep birlikte e, bugünü de yaşadığımız için ağaç da bunun için bir vesile oldu. E, nasıl kazanıldığını, nasıl zor, zor şartlarda bir ülke kurulduğunu buralarda okuyarak, e, buraları görerek belki anlama şansımız da oluyor. Katkısı olan herkese teşekkür ediyoruz. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Sayın Büyükelçim Başkanım, isterseniz şurada pratik olarak gösterelim.
Tamam, tamam.
Buyurun. Buyurun lütfen herkes. Tekrar merhaba. Bu anlamlı günde hep beraber buradayız. Şimdi ağaçlar özel yetiştirilmiş.
Melike gelsin.
Bunların toprağı da özel hazırlanmış. Ancak dikkat etmemiz gereken şeyler var. İşte bunun yanına besleyici alındı, özel toprak alındı. Bunlara dikkat edersek bu ağaçlar yaşar. Bazı küçük detaylar etmezsek ağaçları riske etmiş oluruz.
O zaman şey yapalım, her isim koyalım, kim dikti bilelim.
Göster. <laughs> Onun için bir saniye Sever Bey. İlk olarak e, bu hani buranın toprağı.
Şimdi bunların bir kısmı toz gibi toprak, bir kısmı topak halinde. Bunları topak halinde koyamıyoruz. Zaten hepsini kullanmayacağız. Bunların e, toz gibi olan kısmını altı biraz besleyeceğiz. Bunlar normalden hafif derin kazılmış durumda. kırk santim yeterliydi. Arkadaşlar biraz özendiler. Ee, Semer Beyciğim, istersen şöyle başlayalım.
Tamam. Ya şöyle ilk önce şuradaki yüzeyi yani şöyle getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Buradaki üst, üstteki toprak görülecek. Altına girmeyecek.
He, yani anladım.
Ha, bayağı doldurmamız lazım.
Aynen.
Evet.
<clears throat> Yani sıfırlayacağız.
Bu önemli. Yani şu yüzeyle
Abi biraz yamuk duruyor galiba ya biraz.
Görüldüğü gibi onlarca kişi ağaç dikme etkinliğine katılıyor. Gençler de Zonguldak'ta hangi okuldan geldiniz siz?
İki farklı okul. Birisi Devrek, Gökçebey, Devrek, Ereğli meslek liseleri.
Ee, Devrek, Ereğli Meslek Liseleri.
Ereğli.
Pardon.
Zonguldak İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün akreditasyonuyla üç okul toplam geldiler buraya.
Hı hı.
Ee, üç öğrenci lojistik bölümünde, ee, altı öğrenci elektrik bölümünde staj yapıyorlar.
Toplam dokuz öğrenci mi?
Evet, dokuz öğrenci, üç öğretmen.
Toplam. Top.
Bugün de işte Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı sebebiyle yüz bir adet ağaç dikimine katıldık.
Bunlar da bu, bu bir katkıda bulundular. Peki, teşekkür ediyoruz abi.